Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne e, ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i mahfuza, oradan semai dünyayı, oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu, sen arala dedi. Cebrail Aleyhisselam bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor. Ha, ondan ona geliyor.
Şöyle söylemişsiniz. Peygamber, Hazreti Peygamber Cebrail'e vahiy kimden alıyorsun diye sormuş. Ee, Cebrail de bir perde çekmiş ve peygamber
Perde çekmemiş yani bir perdenin önüne, önünden alıyorum. Perdenin önünden alıyorum demiş.
alıyorum. İşte o perdenin karşısında da yine peygamberimiz çıkmış. Yani sanki demiş.
Yok sen sen o perdeyi bir arala bakalım. Demiş araladığında Efendimiz içeride.
Yani sanki peygamberimiz kendi vahyini kendi üretiyormuş gibi bir
Ha, ben bu rivayeti inceledim. Bu mevzu. Yani kaynaklarda geçmiyor. Zayıf rivayette değil. Şimdiki anladığım bu. Fakat o zaman bir kitapta gördüm. Bu Arapça kitaplarda geçiyor. O zaman Arapça diye ne kitap varsa söylüyoruz. Ancak rivayet e, uydurmadır. Ha bu rivayette ne lüzum var? Başka sahihleri söyle. E tamam yanlış yaptık. Bu rivayette ne lüzum var? Cibril Aleyhisselam üstün, bizim peygamberimiz üstün. Ehl-i sünnete göre nedir? Peygamberimiz üstün. E bu üstünlüğü ispat için buna lüzum yoktu. Evet yoktu. Teşekkür ederim yani ama benim de ilmim yoktu. Hı hı. Ne yapacağız şimdi? Gavur mu olduk?
E, şimdi sizin gibi avaraklar otuz beş senedir beni sohbete devam ediyorsunuz. Çünkü kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye bana hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf, hakikaten safsınız. Hacı abi çok akıllıdır, uyanıktır. Ne mal olduğumu anlamış. Ben inanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. İnanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. Cübbelisi de fazladır yani. Ama Allah için söylüyorum. Ben de çok bir, bir nane, iyi bir nane değilim. Ben hemen kendimi kötülüyorum size. Söylüyorum şimdi.